Arkadaşlar Sporas kanalından hepinize merhabalar. Bugün e, Sosyal Lig'de yirmi beşinci hafta kadro değerlendirmesini yapacağız. Yanımda Fatih var. E, istersen Fatih hemen hız kesmeden başlayalım bu haftanın kadrosunu kurmaya.
Ee, başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, kaleden başlayalım her zaman yaptığımız gibi. Biz bu hafta kalede e, Beşiktaş kalecisi Ersin Destanoğlu'nu düşündük.
Aynen tabii.
Ee, Beşiktaş'ın rakibi Gençler Birliği. Bildiğiniz gibi gol atmakta zorluk yaşıyorlar. Beşiktaş da iyi bir savunma takımı. Ersin'in bu hafta gol yeme ihtimalinin düşük olduğunu düşünüyoruz. Savunmayı seninle devam edelim.
E, tabii savunma için e, aslında biraz fiyat performansı olarak baktık ve e, şöyle fikstürden de hemen göstereyim. E, fikstürde de bakacağınız e, üzere böyle e, çok e, net karşılaşmalar yok yani bir tarafın daha ağır bastığı karşılaşmalar yok bu hafta e, pek fazla. E, biz bu açıdan biraz fiyat performansa yöneldik ve bu yüzden e, Çaykur Rizespor'un e, sol beki hücum e, hücumda çok çok iş yapabilecek olan e, Menyak'ı kadromuza katmaya karar verdik arkadaşlar. E, bir diğer e, savunma oyuncumuz da çok son derece sağlam oynayan Antalyaspor'un e, sağ beki Bünyamin Balcı olacak. E, Antalyaspor Ersun Yanal'dan sonra haftalardır söylüyoruz daha oturaklı, daha sistemli böyle e, daha ne yaptığını bilen bir takım haline geldi ve e, son derece sağlam duruyorlar. E, çok az gol yiyorlar. E, ve Bünyamin de hücuma da katılmayı seven bir bek, sağ bek. Biz bu yüzden Bünyamin'i de kadromuza kattık. E, son stoper olarak da e, İlhan Palut e, bildiğiniz üzere Konyaspor'un başına geçti geçtiğimiz günlerde. Ve e, çok sıkıntılı günler geçiren yine Yukatel Denizlispor maçına çıkacak Konyaspor. E, açıkçası Fatih ne düşünüyor bilmiyorum ama ben Konyaspor'dan çok ciddi bir reaksiyon bekliyorum. Hem de Beşiktaş maçında e, maçından sonra olması da bunu gösterecektir bence. O yüzden biz Konyaspor'da e, bir sol stoper alıyoruz. E, fiyatı da çok uygun olduğu için aslında en çok bu yüzden seçebiliriz. Abdülkerim Bardakçı'yı seçtik. E, bu konuda bir şey söylemek ister misin Fatih? Konyaspor hakkında.
Ee, tabii senin de söylediğin gibi İlhan Palut geldi Konyaspor'un başına. Bildiğimiz gibi özellikle ligde e, yeni teknik direktör her zaman olumlu bir hava yaratır. Konyaspor kadrosunun da ben çok kötü bir kadro olduğunu düşünmüyorum. İyi oyuncuları var. E, elbette bazı yerlerde yetersizlikleri var ama e, son şu son haftalarda oynadığı oyunun da bu kadronun oyunu olduğunu düşünmüyorum. O yüzden İsmail Kartal'la yolların ayrılması doğruydu bence.
E, tüm bunları düşündüğümüz zaman Konyaspor'un bu hafta galibiyete yakın olduğunu ve yeni gelen bütün teknik direktörler gibi İlhan Palut'un da işin savunma kısmına önem vereceğini düşünüyoruz. O yüzden Konyaspor'dan bir savunma oyuncusu olan Abdülkerim Bardakçı'yı aldık. Fiyat performansı senin de söylediğin gibi burada çok önemli.
Aynen.
Orta sahaya geçelim istersen.
Aynen, hemen devam et. Hız kesmeden.
Ee, orta sahada e, biz Göztepe'nin bu sezon çok formda olan kanat oyuncusu Halil Akbunar'la başlayalım dedik. E, Halil neredeyse her hafta gol asist olarak takımına katkı veriyor. Geçtiğimiz hafta her ne kadar Gaziantep'e yenilseler de yine offside'den iptal olan bir golü vardı. Yani gole yakın bir futbolcu olduğunu söyleyebiliriz. Sosyal Lig'de de zaten orta saha ve hücum oyuncularının bizim için en önemli tarafı burası. O yüzden Halil'in de bu hafta e, gol atma ihtimalinin yüksek olduğunu veya asist yapma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. O yüzden e, Halil Akpınar'ı kadromuza kattık. E, hemen devam edelim. E, ligin asist kralı olan Raşit Ghezzal'la yolumuza devam ediyoruz. E, Beşiktaş ligin bana göre zayıf takımlarından biri olan Gençler Birliği ile karşılaşacak. Ersin'de de bahsettiğim gibi. Ben bu hafta Beşiktaş'ın kazanacağını ve e, Ghezzal'ın da takıma e, hem skor olarak hem de oyun içinde katkı yapacağını düşünüyorum. O yüzden Ghezzal burada mantıklı bir seçim bence.
Hı hı.
E, yanına baktığımız zaman Trabzonspor'u şöyle bir incelediğimiz zaman son haftalarda çok formdalar. Zaten Abdullah Avcı geldiğini, geldiği noktayı referans kabul ettiğimizde ligin lideri Trabzonspor. Ee, ve yeni transferleri Bakasetas'ın da hiç uyum sağla, uyum problemi yaşamadığını gördük. Takıma çok iyi girdi. üç maçında iki tane gol attı. Ee, Denizlispor ve Gazi Malatyaspor maçlarında özür dilerim. Ee, iki gol attı. Takımın galibiyete ulaşmasında bence en önemli faktörlerden biri oldu. Bu performansı Gaziantep maçında da sürdürme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. Hem de takımın penaltıcısı olduğunda hesaba katarsak e, akan oyun olsun, duran top olsun, tabela yapma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz Bakasetas'ın.
Kesinlikle.
E, Bakasetas'ın yanına Galatasaray'dan devam edeceğiz. E, Galatasaray bu hafta Kasımpaşa ile oynuyor. Onlar da ligin çok iyi gitmeyen ekiplerinden bir tanesi. Geçtiğimiz hafta Hatay'dan dört tane gol yediler. Ee, onlar için de işlerin pek yolunda gittiğini söylemek zor. Ve tam aksine her ne kadar geçtiğimiz hafta, yani geçtiğimiz gün Alanyaspor'a yenilse de derbi galibiyetiyle moralli bir Galatasaray var. Ee, olası bir rehavetin de Alanya mağlubiyetiyle ortadan kalktığını düşünüyorum ben. O yüzden e, Galatasaray'ın galibiyete yakın olduğunu ve Galatasaray'ın golcü oyuncusunun, yani aslında orta saha oyuncusu demek ne kadar doğru bilmiyorum ama Onyekuru'nun takıma tabela tarafında yardım edeceğini düşünüyorum. E, o yüzden Onyekuru'yu da kadromuza kattık. E, Forvet'i sana bırakayım.
E, olur hemen. E, Forvet'te Galatasaray'la tekrar devam edelim. E, Galatasaray'ın e, yeni transferi Mustafa Muhammed e, bizim forvetimiz e, olacak. E, zaten forvet başlamasını bekliyoruz. E, Kasımpaşa mücadelesinde de Galatasaray'ın çok zorlanmayacağını hesaba katacak olursak e, Mustafa Muhammed'in birkaç gol bulabileceğini bile düşünüyorum. Hatta penaltı atan da bir oyuncu. E, bu anlamda aslında dediğin de gibi e, dediğin gibi bir ilave de yapabilirim. E, Alanyaspor mağlubiyetiyle hem rehavete kapılma e, durumu soru işareti artık kafalardan kalktı. Galatasaray Kasımpaşa maçında çok daha ciddi hazırlanacaktır. Hem de artık tamamen lig şampiyonluğuna odaklanan, kitlenen, hedefleyen bir takım olacağı için e, bu Galatasaraylı futbolcular e, özellikle Onyekuru ve Mustafa Muhammed çok ciddi katkı verebilir. E, diğer forvet oyuncumuz da bir diğer şampiyonluk e, adayı olan Beşiktaş'ın yıldız oyuncusu e, Vincent Aboubakar olacak. E, dediğimiz gibi e, zayıf, e, nitekim zayıf bir rakibe karşı oynayacak Beşiktaş. Gençler Birliği ile oynayacak ve e, Gençler Birliği maçında birkaç gol bulması işten bile değil açıkçası bence. Ve burada da burada da takımının golcü oyuncusu Aboubakar'ı e, tercih ettik. E, rahat kazanacağını düşünüyoruz açıkçası Beşiktaş'ın. Bu yüzden e, hücum opsiyonlarını Beşiktaş üzerinde değerlendirdik. E, diğer hücum oyuncumuz da ligimizin e, gol kralı, adeta bir fenomen. E, artık çok başka bir seviyeye geldi. Özellikle bitiricilik kısmında. Zaten sosyallig kullanıcılarının her dört kullanıcının üçünün de tercih ettiğini burada görebiliyoruz. yüzde yetmiş beşlik bir oran. Belki de maksimum, ilk defa böyle bir şey görüyorum. E, Boupendza'yı aldık kadromuza. Çok ciddi derecede katkı veriyor. Artık tamamen başka bir seviyeye geçti skorerlik anlamında ve bu yüzden kadroya bu, Boupendza'yı kattık. İstersen yedek kısmından devam edelim Fatih. Yedekleri de senden alalım.
E, tabii devam edelim. E, yine kaleden başlayalım. E, biz burada kaleye Malatyaspor'un genç kalecisi Abdülsamet Damlı'yı düşündük. E, açık söyleyeyim, burada Abdülsamet'i seçme sebebimiz o Malatyaspor'un gol yeme ihtimalinin düşük olmasından daha ziyade e, olası bir sigorta. Yani Ersin eğer gol yerse, yiyeceğini düşünmüyoruz ama Ersin eğer gol yerse Abdülsamet ligde süre alan kaleciler içindeki en uygun fiyatlı kaleci. E, o yüzden böyle bir riske girmenin, yani böyle bir yatırım yapmanın mantıklı olduğunu düşündük. Çünkü riski çok az. E, olası bir durumda da sigorta olursa elbette bizim için de çok keyifli olur. E, o yüzden bence mantıklı bir seçim burada Abdülsamet. Size de öneririm. E, savunma tarafına baktığımız zaman e, savunmaya da e, şöyle bir baktığım zaman savunmaya da Ankara Gücü'nden Atakan'ı düşündük.
Ankaragücü'nde Atakan, e, onların da yani gol yeme ihtimallerinin düşük olmama ihtimali söz konusu. Yani gol yiyebilir elbette ki Ankaragücü. Ama Atakan üç buçuk milyon gibi, pardon üç milyon gibi uygun bir maliyette. E, o yüzden onu da kadromuza katmak mantıklı bizce. E, orta sahadan devam edelim. E, orta sahada Karagümrük'ün formda oyuncusu Endao'yu düşünüyoruz. E, Fenerbahçe zor günlerden geçiyor. Derbiyi kaybetti, kupadan elendi. E, şu anda bir bunalımdalar. Öbür tarafta Karagümrük tam tersine şu anda gayet iyi durumda. E, Endao da zaten ligin formda oyuncularından bir tanesi. E, beş milyon gibi makul de bir ücreti var. Tabela katkısı ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğümüz için onu da kadromuza kattık. E, Forvet'e geçelim. E, Forvet'te de yine ligin formda takımlarından biri olan Trabzonspor'a gittik. E, onlarda da Djaniny gerçekten iyi durumda. Yani lige belki çok iyi girememişti ama yavaş yavaş kendini topladı. E, çok pahalı da değil. Yani en pahalı oyuncuların bir gömlek altında olması da e, bu hamleyi bize makul kıldı. E, Ekuban da mantıklı bir seçenek ama Djaniny'nin biraz daha ucuz olması bizi ona yöneltti. E, Trabzonspor'un bu hafta kazanacağını düşünüyoruz. E, Djaniny, Ekuban, Bakasetas, Nwakaeme bu isimlerin katkılı katkısı olma ihtimali yüksek.
Hı hı.
Biz tercihimizi Bakasetas ve Djaniny'den yana kullandık ama yani bilmiyorum sen ne diyorsun. Bu dört oyuncu bence makul seçimler.
Yani kesinlikle e, katılıyorum. E, zaten Ekuban da aynı fiyatta olsaydı muhtemelen Ekuban'ı tercih ederdik. E, bunun dışında Larin'i de tercih edebiliriz. yedi milyon gibi bir fiyatı var ama e, Beşiktaş'ta e, atılan gol sayısının çok fazla kişiye bölünme ihtimalini biraz düşük görüyorum. Yani atılacak üç golde e, Aboubakar Ghezzal imzası olursa Larin'e kalmayabilir gibi birazcık dağıtma yapmak istedik e, açıkçası. Trabzonspor'un kazanacağını düşündüğümüz için de e, bir forvet oyuncusunu koyduk oraya. E, bunun gibi bu tarz e, alternatif isimler de tabii ki var. E, yine savunma kısmında her zaman söylediğimiz Caner Erkin gerçeği var. E, yine az önce de söyledim tekrar Ekuban var. E, yine savunma kısmına Beşiktaşlı ve Galatasaraylı oyuncuları da ekleyebilirsiniz. Fiyatı biraz pahalı olduğu için biz tercih etmedik. E,
Biz yatırımı daha çok e, orta saha ve hücum oyuncularında kullandık.
ön taraf.
Aynen ön tarafta.
Aynen öyle. E, biz burada da e, kaptanımızı da e, Vincent Aboubakar olarak seçiyoruz. Çok rahat bir maç geçireceğini düşündüğümüz için ve takımın da direkt olarak e, gol yollarındaki en e, göze çarpan isminin e, Aboubakar olduğundan dolayı kaptanımızı da Aboubakar yaptık arkadaşlar. E, seksen altı milyonluk.
Aynen bir tık Ee, bir tık düşme var Aboubakar'ın formunda.
Evet.
Ya bilmem katılır mısın? Son iki üç maçta tam olarak istediğini sahaya yansıtamıyor bence. Ee, bu maçta onu kırma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu maç bulacağı gollerle eski Aboubakar'ı bize gösterir. Yani son Antalyaspor maçında olsun, e, Konyaspor maçında olsun. Trabzon maçında da attığı golden başka e, etkinliğini ben biraz zayıf görmüştüm. Bunu podcast kısmımızda konuşuruz ayrıca ama burada da söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, ben bu hafta atacağı gollerle Aboubakar'ın da e, geri yani ligin ilk yirmi haftasındaki formuna geri döneceğini düşünüyorum.
Ben de kesinlikle öyle düşünüyorum.
O yüzden
E, hatta yani evet iki, geçtiğimiz üç haftada biraz performansı e, düşüyor gibiydi ama bence Gençler Birliği maçı e, diğer geçtiğimiz haftaki Trabzon, Antalya ve Konyaspor maçta, zor maçlarının zorluk seviyesinden bambaşka bir e, seviyede. Çok daha rahat geçeceğini düşündüğüm için hani biraz form, e, formu e, artık yükselişe geçirebileceği bir maç bu maç.
anladım. Bir şey sorup kapatalım. Ee, Aboubakar'ı seçmesen kimi seçerdin kaptan?
Tabii.
Yani başka kapta bu kadroda kaptan seçeneklerin kimler?
E, bu kadroda açıkçası e, yine Galatasaray'dan bir oyuncu seçebilirdim. Fakat şimdi orada da gol atacak kişiyi tahmin etmek yine biraz zor aslında. Onyekuru'ya e, Mustafa Muhammed daha çok gole yakın ama e, ben ne olursa olsun Boupendza'yı tercih ederdim. Çok formda çünkü.
Anladım. Anladım. Teşekkürler. Siz de kendi yorumlarınızı, önerilerinizi e, yorum olarak belirtebilirsiniz videonun altına.
Aynen arkadaşlar.
Beğenirseniz, abone olursanız çok seviniriz.
Aynen arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Ee, çok teşekkür ederiz. Ee, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Mutlu haftalar diliyorum.
Mutlu haftalar.